Evet değerli izleyenlerimiz, e, bugünkü YouTube'daki Halk Sohbetleri e, serimizin konuğu e, Sayın Hocamız dokuz Eylül Üniversitesi'nden Göğüs Hastalıkları Anabilim Dalı'ndan Oğuz Kılınç hocamız. E, Bugün covid on dokuz pandemi sırasında hastanelere gelmekte çekinmeli miyiz? En çok sorulan sorulardan birisi, vatandaşlarımızın en çok kaygılarından e, birisi. Onu bize e, anlatacak hocamız. E, Oğuz Hocam hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Çok teşekkür ediyorum davetiniz için sevgili Cüneyt.
Rica ederim hocam. Ee, çok önemli, çok sorulan bir e, konu ve e, olay. E, sizden e, dinlemek için bekliyoruz sabırsızlıkla hocam. Buyurun.
Çok teşekkür ediyorum. Ee, bu dönemde gerçekten e, halkımızda bir tedirginlik oldu e, doğal olarak. Ve bu o, tedirginlik e, oldukça e, etkiledi, bütün süreci etkiledi. E, bu anlamda e, biz e, bir çalışma yaptık kendi kliniğimizde, Can Sevinç Hoca'nın e, önderliğinde. Acaba gerçekten bu söylenenler doğru mu? Covid olmayan hastalar hastanelere gelme konusunda tedirgin oldular mı diye. Bu çalışmaya baktığımızda hastane polikliniğine, polikliniklerine başvurular dokuz Eylül'de yüzde seksen dört azalmış. Acil servise gelen hasta sayısı yüzde yetmiş beş azalmış ki günlük vaka sayısı acil servise gelen mucize gibi. Normal zamanda bu dört yüz elli beş yüz gecede yirmi dört saatte olan başvuru otuz otuz beşe kadar düştü. Ve yatan hastalarda da yarı yarıya neredeyse bir azalma söz konusu oldu. Peki kimler acaba gelemedi diye baktığımızda yaşlılar ve kadın hastaların hastanelere Covid döneminde daha az geldiğini, erkek olanların ve genç olanlarınsa daha çekinmeden hastaneye gelebildiklerini gördük. Burada tabii ki bir vurgu vardı sürekli herkeste yaşlılar risk grubu altmış beş yaşa bir takım kısıtlamalar geldi. O nedenle de bu yaşlı grubun özellikle gelemediğini de biliyoruz. Peki hangi hastalığa sahip olanlar başvurmaktan daha çok çekindiler? Bizim alanımızda baktığımızda K O A H ve interstisyel akciğer hastalığı dediğimiz halk arasında akciğer katılaşması, fibrozisi denen durumlar da olan hastalar gelmekten geri durmuşlar. Bu da anlaşılabilir bir şey. Neden? Çünkü hep bu yine vurgulandı. Medyada, basında dediler ki müzmin hastalıkları olanlar, kalp akciğer hastalıkları, böbrek hastalığı olanlar sakın ola ki dışarı çıkmasınlar. Bunlar Covid olurlarsa daha ağır seyreder, ölüm riski daha yüksek diye.
Ve bu hastalar evde kalmayı tercih ettiler. Belki de hastalıkları kötü olduğu halde ve e, bir tedaviye ihtiyaçları olduğu halde evde kalmak durumunda e, hissettiler. Peki hangi hastalığa sahip olanlar daha fazla başvurdu? Yani ben artık canıma tak etti, Covid'de risk ama böyle olursam ben de zarar göreceğim diyen kimler vardı? Akciğer atardamarına pıhtı atması diye bilinen e, halk arasında bizim tıp dilinde emboli dediğimiz hastalar. Yine zatürre hastaları ve astım hastaları daha sık geldiler e, bizim kliniğimize. Hem poliklinik anlamında hem acil hem de yatan hasta anlamında. Zaten emboli hastaları nefes darlığı çektiği için e, kendilerini Covid'de sanarak, nefes darlığı Covid'in e, semptomlarından, şikayetlerinden birisi biliyorsunuz. O hastalar çekinmeden ya da mecbur kaldıkları için e, gelmek durumunda e, oldular. Peki şöyle bir soru akla gelebilir. Hani akciğer dışında başka hangi hastalar gelemedi? Kalp krizi geçiren hastalar bile acil servise daha az başvurdular ve e, yine Kardiyoloji Derneği'nin bir açıklaması var. Bu dönemde, Covid döneminde, korona döneminde e, kalp krizi geçirenlerin yarısı evde vefat ettiler maalesef. Keşke hastaneye gelselerdi ve e, onlar kurtulabilirdi belki de. Peki neden başvurmadılar? E, vurgulamaya çalıştım. Hastanelerde covid on dokuz korona hastaları var, bize de bulaşır e, diye tedirgin oldular. Ve sağlık çalışanları e, korona hastalarına bakıyorlar. E, onlarla meşgulken bize sıra gelmez. Doktorların, sağlık çalışanlarının çoğu e, korona servislerinde e, görevlendirildiler. Dolayısıyla öbürleri kapalıdır ya da yeterince bize vakit ayıramazlar kaygısıyla hastaneye başvurmadılar. Peki böyle düşünmek niye yol açtı baktığımızda? E, bu müzmin hastalığı olanların hastalıkları kontrolden çıkmış. Bunu nereden anlıyoruz? Şimdi Covid biraz sakinleşince e, İzmir'de e, bize kronik hastalığı olanlar gelmeye başladılar. Yani koahlı, astımlı hastalar gelmeye başladılar. E, kimisi tedavileri yetersiz olmuş, kimisi alevlenmiş, kimisi e, sıkıntılı günler geçirmiş ve e, kendince önceki deneyimlerinden yararlanarak evde bunu yönetmeye çalışmışlar. Ama hastalıkları kontrolden çıkmış, yeni baştan bir düzene koymak gerekti bu hastaları.
E, bir de bu hastalıkların üzerine kalp krizi gibi e, bir hastalık, e, ölümcül bir durum e, olduysa bu hastalar evlerinde de vefat etmiş olarak e, duyabildik. Çünkü kontrole gelmesi gereken hastaların bir kısmıyla, hasta yakınlarıyla temas ettiğimizde ya maalesef hastamızı bu dönemde vefat etti. Niye vefat etti? İşte koahı vardı, bir de göğsünde ağrı oldu, getiremedik hastaneye ve bir iki gün içinde de vefat etti falan diye bu öyküleri çok duyduk bu dönemde. Yani hastalarımıza çok pahalıya mal oldu. Biliyorsunuz ki ölüm e, sayıları iller bazında e, farklılık gösteriyordu ve bu ölen hastaların bir kısmının Covid'den öldüğü, koronadan öldüğü e, biliniyordu ama bir kısmının da hastaneye gelemeyen ve ölümcül hastalıklara maruz kalmış kişiler olduğunu da hepimiz biliyoruz. Peki e, ölümcül olan bu durumlar hastaneye gelselerdi kurtulabilirler miydi? Evet, kalp krizi geçiren bir hasta örneğin hastaneye ulaşabilseydi, e, orada yapılacak erken bir müdahaleyle, yaşam kurtarıcı bir müdahaleyle e, bu ortadan kaldırılabilirdi, yaşamı sürdürebilirlerdi. Bu müdahaleden de mahrum kalmış oldular. E, Covid olmayan ama Covid nedeniyle, korona nedeniyle korkan kişiler. Peki sağlık kuruluşlarına başvurmak gerçekten riskli miydi o dönemde? Ben bunu şöyle bir benzetmeyle anlatmak istiyorum. Siz bu aslanı hayvanat bahçesinde e, gördüğünüzde e, gezerken saldırmak istese bile bir önünde şey var, e, bariyer var. Yani size zarar veremez e, bu hayvanat bahçesinde bu hayvan. Yani hayvanat bahçesinde bu hayvanı ziyaret etmek mi e, daha riskli? Yoksa kendi doğal ortamında hiçbir korumanız yokken mi ziyaret etmek daha riskli? Şimdi hastaneleri de bu, buna benzetebiliriz. E, toplumda e, doğal ortamı, aslanın doğal ortamı gibi kabul edecek olursak, mesafeye, maskeye, e, izolasyona dikkat edilmeyen e, bir ortamda yaşamak, yani hastaneye korona nedeniyle riskli diye gelmiyorsunuz ama ondan daha riskli bir alanda yaşıyorsunuz. Ya da düğünler yapıldı biliyorsunuz. Bu düğünlerde bulunmak hastanede bulunmaktan daha riskliydi. Yine taziyeler oldu. Bu taziyelerde her ne kadar kolonya ile el dezenfeksiyonu yapılsa da fotoğrafta, slaytta görüldüğü gibi sosyal mesafeye dikkat edilmeyip maskesiz bulununca buradan çok Fazla sayıda korona hastası bizim hastanelerimize geldi. Yani şunu söylemeye çalışıyorum. Hastanelere gel e, bu risk nedeniyle, korona riski nedeniyle gelmek istemeyen birçok insanın aslında toplumda daha fazla riskli olduğunu söylemeye çalışıyorum. Aslanı doğal ortamında görmek ne kadar riskliyse bizim toplumumuzda bu bu kadar riskliydi. Halbuki hastanelerde buradaki slaytlar göstermeye çalıştığım gibi hem sağlık çalışanları hem hastalar birbirlerine ve hastalardan e, sağlık personeline bulaşmaması ya da diğer hastalara bulaşmaması ya da başka sebeplerle gelmiş kişilere bulaşmaması için her türlü önlem alınmıştı. Yani aslan kafeste e, gibi düşünebiliriz. Dolayısıyla hani e, bu önlemlerin her biri e, bu hastalığın diğer kişilere bulaşmasını engellemek için çok etkiliydi ve bunlar kontrol edildi. Sürekli doğru yapılıp yapılmadıkları da denetlendi. E, bir de şu var, hepim, çoğu hastanemizde seksen bir ilde e, hastanelerde e, korona servisleriyle, koronalı hastaların bakıldığı yerlerle e, normal hastaların bakıldığı yerler e, gerçekten ayrıydı ve bu bulaşın, e, bulaşmanın önüne geçmek için her türlü önlem alınmıştı. Özetle şunu söyleyebiliriz. Bundan sonra da devam edecek gibi görünüyor bu ve benzer bulaşıcı hastalıklar. Sağlık kuruluşları gerekli önlemler alındığı için hayvanat bahçesinde aslan e, ziyareti gibi düşünülebilir. Covid'li hastalarla Covid olmayan hastaların tanı ve tedavi edildikleri alanlar ayrı. Covid virüsü bulaşmasını azaltmak için tüm önlemler slaytlarda gösterdiğim gibi alınmış durumda. Kurallara uyulup uyulmadığı da sürekli kontrol edilmekte. Bu o kadar iyi kontrol ediliyor ki hepimizin bildiği gibi maskeni tak diye uyarıda bulunan bazı sağlık çalışanlarına saldırıda bulunuldu. En son e, Cerrahpaşa e, sanırım yanıl, hafızam beni yanıltmıyorsa e, şeyinde bir polikliniğinde maskeni tak diyen bir güvenlik görevlisine bir vatandaşımız saldırdı. Halbuki oradaki maskeni tak uyarısı e, oraya gelen diğer hastaları korumak için, sağlık çalışanlarını korumak için yapılmış çok önemli bir uyarıydı. Ve biz maalesef sağlık çalışanları olarak bu uyarıları yaptığımızda burada gördüğünüz gibi Keçiören Hastanesi'nde olduğu gibi şiddete maruz kalabiliyoruz. Yani biz hastaların, e, toplumun, vatandaşlarımızın iyiliği için çalışırken e, kendi canımızın derdine düşebiliyoruz. Onun için bizim buna da e, bir mesaj vermemiz gerekiyor. Madem bu topluma yönelik bir şey olacak, e, toplantı olacak ve bunu toplum görecek. Halkımıza şunu söylemek istiyorum. Sağlık çalışanları size zarar gelmesin diye canlarını ortaya koyan insanlar e, ve siz bunu anlayarak lütfen onların uyarılarına e, uyun. Çünkü onların söylediği tek bir cümle bile sizi bu korkularınızdan arındırmak için e, almanız gereken önlemleri hatırlatıyor olabilir. Özetleyecek olursak, sağlık kurumları kovid on dokuz açısından güvenlidir. Bu Türkiye'nin her yerinde böyledir. Çünkü en çok riskin olduğu yer orası olduğu için, hastalar geldiği için e, orada önlemlerin tümünün alındığı ve biraz önce anlattığım gibi bu önlemlerin sürekli kontrol edildiği, e, edildiği, edildiğini biliyoruz. Kronik hastalığı olanlar ya da sağlık açısından sorun yaşayanlar sağlık kurumlarına güvenle başvurabilirler. Çünkü e, onlar e, geldiklerinde e, COVID dışı bir hasta oldukları, korona dışı bir hasta oldukları saptandığında ayrı yerlerde, acil servislerde, polikliniklerde zaten e, izlenecekler. E, yanlışlıkla oraya gelmiş bir insanın da zaten maske, mesafe kurallarına uyarak hastane içinde dolaştığı için bulaştırma riski son derece düşük. E, benim anlatacaklarım bu kadar e, bu konuyla ilgili. Vatandaşlarımız e, gönül rahatlığıyla e, ihtiyacı olduğunda, ihtiyacı olmayan kimse de gelmesin tabii ki. Ama ihtiyacı varsa, hastalıkla ilgili, COVID dışında bir hastalıkla ilgili bir sıkıntısı varsa çekinmeden sağlık kuruluşlarına önceden olduğu gibi başvurması da yerinde olur.
Hocam çok çok güzel bir sunumdu. Çok teşekkür ederiz. Ee, aslında merak edilen çoğu şeyi de cevaplayan bir sunum oldu. Verdiğiniz mesajlar da çok önemliydi. Özellikle sağlıkta şiddet konusu bu dönemde en çok sağlık çalışanlar olarak bizi her zaman yaralayan ama bu süreçte daha da fazla yaralayan bir konu oldu. Çünkü e, bu süreçte en çok yorulan, en çok gayret edenler hep sağlık çalışanları oldu doğal olarak. E, bir şey sormak istiyorum hocam size izninizle. E, bu e, pandemi hastanesi veya pandemi hastanesi değil kavramında, yani bir hastane ayrımı oldu mu?
Buyurun.
En çok vatandaşlarımızın sorduğu soru. Yani temiz hastane, Covid hastanesi kavramı gerçekten sizce oluştu mu bu süreçte? Ne dersiniz?
Türkiye'de e, benim bildiğim İstanbul dışında e, bir hastane olmadı. İstanbul'da iki e, hastane yapıldı. Bir Avrupa, bir Anadolu yakasında. E, bu o, hastaneler dışında sadece pandemi hastası bakan e, hastaneler oluşmadı maalesef. Ama e, gördüğümüz, duyduğumuz, bütün illerde e, temas ettiğimiz meslektaşlarımız var. Oradan anlaşılan o ki E, hastanenin kendi içinde e, koronalı hastaların bakıldığı poliklinik ve servislerle korona olmayan hastaların bakıldığı poliklinik ve servisler ayrı durumda ve bunların birbirine temas etmemesi için de hem fiziksel hem de uygulama anlamında önlemler alınmış durumda. E, o nedenle bu rahatlıkta söyleyebiliyoruz. Ben kendi hastanemde de dokuz Eylül'de de bunu e, kurgulayan, yöneten ekibin içinde e, yer almıştım. E, dolayısıyla bütün hastanelerde buna benzer e, uygulamaların olduğunu e, gönül rahatlığıyla söyleyebilirim.
Evet hocam. Bir de hocam yaptığınız benzetme çok güzeldi. Aslan hayvanat bahçesi benzetmesi. Gerçekten hastaneler topluma göre çok daha güvenlik önlemlerinin alındığı, daha fazla hastanın, hasta riski olanın temasının daha belli bir başlı olduğu alanlar aslında. Peki hastalarımız, vatandaşlarımız hastaneye gelmek zorunda olduklarında ne gibi önlemler almalı sizce?
E, mutlaka maskelerini takmaları çok önemli. E, hastane içinde belirlenen kurallara harfiyen hiçbir taviz vermeden uymaları çok önemli. E, ve mesafeyi e, korumaları, el dezenfeksiyonunu çok iyi bir şekilde yapmaları, dışarıda evinde yaptığından daha fazla hastanede bunu uygulamaları, e, onların e, hem varsa başkalarına bulaşmasını engellemesi, hem de hastane ortamında e, olan e, bir riskten e, korunmaları açısından çok kıymetli olacaktır. E, Önümüzde bir grip sezonu da var. Griple korona hastalığı birbiriyle benzer bulaşma özelliklerine sahip, bulaşma yollarına sahip durumlar. Bunlara uyulursa, maske, mesafe, el hijyenine e, katı bir şekilde uyulursa, bundan taviz vermezlerse vatandaşlarımız e, gripten de korunmuş olacaklar aslında. Dolayısıyla hem koronadan bir taşla iki kuş vurulmuş olacak, hem koronadan hem de gripten e, aynı anda aynı önlemlerle korunmuş olacaklar ve o korktuğumuz e, tsunami'nin, fırtınanın e, gelmesi için e, gelmesine engel olacak bir e, önlem ortaya çıkmış olacak diye düşünüyorum.
Evet hocam, çok haklısınız. Bir de hocam aşı yaptırmak isteyen bu dönemde çok vatandaşımız var. Aşı yapmak için A S M'lere, aile hekimliklerine başvurmak için endişe duyuyorlar, kaygı duyuyorlar. Onlar için bir tavsiyeniz, öneriniz var mı?
Kesinlikle e, yani aşı olmak isteyen e, kişiler, e, zatürre aşısı olmak isteyen kişiler e, aile sağlığı merkezlerine ve e, hastanelerin, aşı polikliniği olan hastanelere rahatlıkla başvurabilirler. Burada bir yanlış anlaşılmayı da düzeltmek isterim. E, grip aşısı aile sağlığı merkezlerinde, sağlık ocaklarında yapılmıyor. E, bu e, Reçete edildiği koşulda risk grubundaki kişilere eczanelerden alınarak yapılıyor. Onun için grip aşısı yaptırmak istiyorum deyip A S M'lerin mesaisini meşgul etmemek gerekiyor. Toplumumuzun bu konuda duyarlı olması lazım. Zatürre aşısı da herkese yapılması gereken bir aşı değil. Eğer siz sağlıklıysanız, altmış beş yaşın üstündeyseniz o zaman zatürre aşısı yaptırmanız gerekiyor. Aile sağlığı merkezine ya da aşı polikliniği olan hastanelere gidin. Ya da altmış beş yaşın altındasınız, kronik bir e, müzmin bir hastalığınız var. Kalp hastalığınız, akciğer hastalığınız, böbrek hastalığınız, şeker hastalığınız e, gibi durumlar varsa, kalp hastalığınız, bunlar varsa altmış beş yaşın altındaysanız da, on dokuz yaşın üstünde altmış beş yaşın altındaysanız da yine gidin zatürre aşısı olmak istediğinizi aile doktorunuza ifade edin. Ama grip aşısı için lütfen aile sağlığı merkezlerini e, meşgul etmeyelim. Çünkü grip aşısını devlet oraya göndermiyor. Grip aşısı eczaneler aracılığıyla e, yapılan, satın alınarak ya da reçete edildiğinde ücretsiz olarak eczanelerden alınıp yaptırılan bir aşı. Bu konuda zaten çok yoğun çalışan birinci basamaktaki aile sağlığı merkezi hekimlerimizin iş yükünü gereksiz artırmamak da gerekiyor. Çünkü sağlık çalışanları bu korona sürecinde çok yoruldular. E, gereksiz iş yükü ve e, onları yoracak e, bir takım davranışlar e, onların e, daha da yorulmasına ve e, düzenli bir hizmet vermeleri anlamında engel olacaktır. Vatandaşlarımızdan bu hassasiyeti göstermelerini de e, hasreten rica ediyorum.
Evet, çok haklısınız hocam. Hocam verdiğiniz bilgiler için çok teşekkür ediyoruz. Çok güzeldi sunumunuz ve sonradan verdiğiniz cevaplarla da çok aydınlattınız bizi. Çok teşekkür ediyoruz katılımınız için.
Ben de çok teşekkür ediyorum. E, yirmi dokuz Ekim'de halkımızı da e, Toraks Derneği'nin ücretsiz olan online Halk Kongresi'ne bekliyoruz. Bu ve benzeri soruların cevapları o kongrede olacak. yirmi dokuz Ekim'de bekliyoruz.
Çok haklısınız hocam. yirmi dokuz Ekim'de herkesi bekliyoruz Halk Kongremize. Görüşmek üzere. Tekrar teşekkür ediyoruz hocam. Size de.
Çok teşekkürler. Hoşça kalın.